Herkese merhabalar. Teknoloji muhabbetinde bugün Origin'den nasıl oyun alınır bunu göstereceğim. İlk önce almak istediğimiz oyunun sayfasına giriyoruz ve buradan modları var. Premium modu, dijital modu, Battlefield dördün. Ben Standard Edition alacağım. Bu sarı şeye tıklıyoruz ve sepetimize ekliyor oyunu. Daha sonra Checkout'a tıklıyoruz. Checkout'a tıklayınca burada promosyon kodun varsa girebiliyorsun. Evet, bir buçuk euro indirim yaptı bize. Ve sekiz buçuk euroya alacağız Battlefield dördü. Proceed to Checkout'a tıklıyoruz. Burada giriş yapmamızı istiyor. Hemen giriş yapalım. Ödeme kısmını aldı bizi. Ödeme kısmında PayPal'la ödeyebiliyorsunuz. PaySafe kartla ödeyebiliyorsunuz. Bir de kredi kartıyla ödeyebiliyorsunuz. Ben kredi kartıyla ödemeyi yapacağım. Hemen kredi kart numarasını giriyorum. <clears throat> Evet, kredi kart numarasını girdim. Şimdi Proceed to Review Order diyor. Buna tıklıyoruz. Evet, burada şunu okumamızı istiyor. Bunu okuyup işaretliyoruz. Pay Now'a tıklıyoruz. Evet, ödememiz tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken Download Origin deyip daha sonra Battlefield dördü indirip oyuna girmek. Hepsi bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.